Solda bir ekip daha var. Bizle atlıyor. Sanırım iki kişiler.
Yok. Biz neden yetişemiyoruz? Patlatmamışım. Yetişemedik.
Hı. Evet, bir kişi var sağda.
Bırak öne doğru süz, bırak süzülsün.
Ya süzülünce de gece oluyor.
Adamlar geri döndü.
Sağımızda bir kişi var.
Sağımızda mı? En iyisi koşturalım. Yakınımıza adam indi mi? Baktınız mı?
Yanımızda yoktu kimse de.
Yanımıza değil de biraz ilerimize inmişti.
İki kişi iniyordu. Birisi geri döndü de diğerini görmedim ne yaptı.
Sağımızda inen bir kişi indi sağımızda.
Yine silah çıkmadı ya.
Tamam kanka yakın oynayalım da.
O adam tekse şimdi bekler ha. Yanına gidip üstüne basana kadar şey yapmaz, ses çıkarmaz.
Aynen.
Evet kanka haklısın.
Kuyruğuna basmadan cıklamazı.
Aynen öyle. O içimizden birini
Birisi sen botları bana salar mısınız?
nasıl?
Botları bana salar mısınız? Ben Asligindeyim de. Lütfen.
Allah dostum, ben de şu an öyleyim.
As mısın?
Hı hı. Daha doğrusu sınırındayım. As olmaya uğraşıyorum işte. Uğraşmak değil de aslında.
Ya.
As olmak kolay da.
Sırayla bırak. Bir sen bir ben.
Ben biraz oynamaya geç başladım biliyor musun? Sezonun başında oynamıyorum. Bir haftadır oynuyorum. Öncesi.
Kanka ben de bilmiyordum ki sezon.
Evet. Biri geliyor.
Sezon devam edeceğini bilmiyordum.
Ben de öyle bilmiyordum.
Ben de kasmazdım.
I got supplies.
Hep salmıştım.
Biri geliyor benim yakınımda.
Yoksa ben şimdiye şu an sıralamaya girerdik biz normal şartlarda oynasak.
Evet.
Nerede bu yavşak şimdi?
İstersen sen arkadaş yapalım.
Hadi bir M4 bir sıkar ya.
Kutu iyi veriyor da silah iyi veriyor. Oo işaret şey taptım. Atalım mı?
Alan at at.
Hı.
Onu da benim kask bulamadım ha. Kaskım bir. Görürseniz haber verin.
Bende de kask. Bende de kask.
Tutamak isteyen var mı?
Efendim?
İki işarette ben alırım.
Dikey isteyen var mı?
Alırım.
Dikey.
İşarette ben alacağım.
Bende. Aha. Burada da bir tane kask var.
I got supplies. I got supplies.
Susturucu isteyen varsa nereye gitti lan o?
Bu şu drop'u kask yeleği ben alayım. Ne sıksa sizin.
I got supplies.
Şey daha lazım değil.
Dikeyi ben alırım.
Geldim yanına, buradayım. Gel.
4 numarayı vurdular. 4 numarayı. 4 numarayı vurdular.
I got supplies.
4 numara zaten oyundan çıkmış. 8 neredeydi ya? Evet. Aman oğlum, aman oğlum.
Kanka gelen şu Tokyo'ya gidelim.
Watch out.
Açıkta kalmayın. Şu Tokyo'ya gidelim.
Adam bak sağdan geliyor. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Çok uzaklaşmayın. Bu binaları koruyun. Bu binaları koruyun ki yaklaşmasınlar.
Tamam tamam.
Bak bir tanesi buraya geldi.
Tamam.
Marked a location.
Abi hatta hepsi oraya geliyor.
Tamam. Toplanalım toplanalım. Toplan toplan.
Bak biri bu köşede.
Marked a location.
Hep o duvar diplerindeler ha. Haydi.
Hadi be. Kanka bir tek kafası. Helal.
Nerede acaba işaret edebiliyor musun? Heh, göremedim yavaş ya.
Lan bomba yanıma mı geldi?
Heh, gördüm.
Kendi kendini baydı. Raşta raşta iki baygınlar var.
Watch out.
İki baygın raşta raşta.
Bitti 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 bitti.
Helal. Helal. Lan her işte takım işi buydur ya.
Şunlara bir vugi vugi yapalım mı?
Kanka iki tane AVM oldu bu arada. Biri panda, biri şunda. Şu anda. 8x alan var mı? Ben alayım.
AVM'yi alacak mısınız?
AVM lazım kimseye.
Kanka şurada da AVM var. Gelsenize. Adama bir tane AVM düşüyor. Mermi gel benim.
Bunun mermileri nerede?
Gel gel gel. Gel gel gel. Ben almışım yanlışlıkla.
I got supplies.
Gel gel mermi burada. Yanlışlıkla ben almışım. Biraz da burada var. İstersen şunu da. Burada bir tane daha AVM var. Kanka bunlar ne ya böyle? AVM çetesi.
Aga bak diyorum ya, kasma var, bir sıkıntı var. Adamlar
Bir numara sen almıyor musun AVM?
geliyormuş. Yok ben kaç tane AVM?
Bir tane AVM var.
Aldım aldım. Bir tane de burada bir yerde vardı.
3 mü var?
3 tane.
Yok yok, ben çift fare oynuyorum ya.
Biri şu anda boşta kaldı.
Siz alın mermileri, bol bol kullan.
Kanka bende şu anda bir tane AVM bende.
Adamlar arabayla gelmiş.
Mark the vehicle.
Kanka bizim 4 numarayı aldılar ya, yumrukladılar. Yazık oldu.
AFK'ymış. AFK dediniz. Normal yani.
AFK'ydı ha.
AFK'ydı zaten ya, oyundan çıkmış. Bir yerde 8 vardı. Ondan alan olmadıysa. Neredeydi o?
Ben bakayım nerede arabalar.
Ya şimdi AVM'yi aldığım zaman uzaktan oynamıyorum ben pek. Hani rush yapıyoruz genelde.
O kanka çok iyi arabalar var da. Ben kendi aracıma geçsem.
İstersen sen sür aracı ya.
Vallahi ben pek araç kullanmıyorum ya.
Ama var.
Ay benim kaskım hala bir ha.
Drop'a mı gidiyor?
Drop'u belki.
Aynen drop'a gidelim.
Sür işte ya.
Kask yelek varsa almam lazım.
Drop solda kanka. Drop sol.
Kasıyor.
Bir tık sağ yap sağ.
Sağ sağ.
Sağ sağ.
290 gibiydi.
Sağ yap sağ.
Yapacağım ben.
Dur dur dur, gitme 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 gitme.
Kanka sür.
Nereye gidiyorsun? Abi hiç mi harita bilgin yok? Abi harita bilgin hiç yok mu senin?
Ya sizin yönlendirmenize göre gittim ben. Bakmadım bile haritaya.
Kanka biz sağ dedik ya. Şurada kanka var ya, Toros var.
Marked a vehicle.
Tamam araba çıktı çıktı, sıkıntı yok.
Değil mi araba? İstersen ver ben süreyim. Aracı.
Ha sen geç.
Drop'u almamışlarsa alalım.
Bence oradan gitmesen daha iyi. Açıktan gitmiş oluyorsun. Bu geldiğimiz yerin arkasını dolaşsan. Yani bu suyun etrafını dolaş.
Oradan mı gidelim?
Sağa sola.
Taktı arabaya mı? Mermi var orada isteyen varsa.
Alana gidelim mi? Yoksa
Avcı kamuflaj için göreviniz var mı?
bence bekleyelim. Alana. Hayır yok.
Hadi gidelim.
Get in the car.
Bence bir tık bekleyelim.
Ne oldu?
Alan gelince gidelim.
Ne?
Ama kanka evler tuturlarsa kötü durumda kalırız.
Kafa atarız, bir şey olmaz.
Alan. Burada kimse
Hani adam var mı arkamız, ona göre garanti olsun diyecektim. Adam olup olmaması.
yok. Zaten gelecekler ya. Oyuncu fazla alanı da.
Romeo.
Burası iyi, duralım.
Tepemizden uçak geçiyor.
İyi mi burası, duralım mı?
Şimdilik kalsın. Normal şartlarda çatara patara geçmesi lazım şu an. Pembe binaya geçiyorum.
Marked a location.
Oo, drop düştü.
Yanımıza mı?
Yanımız değil ama yakın.
Marked a location.
Kanka orada. Bakalım oraya. Oraya adam gelecek kanka.
Şurada arabalar geliyor.
İşaret.
Bir tarafta.
Marked a location.
Nerede nerede?
Bir tane araba var. Biri durmuş. Diğeri de sağa doğru geçti.
Biri durmuş düzüyor.
Marked a vehicle.
Evet, biri de dibimizde.
Geldi geldi.
Gördüm. Kaç kişiler? Çok yakın durmayın. Bombaya gidersiniz. Bak çok yakın durmayın birbirinize.
Bu ne ya böyle?
Watch out!
Vay amına koyayım ya.
Adam çok iyi ya.
Marked a location.
Üç kişiler bunlar.
3 mü?
Evet bak.
Evet.
Watch out!
Biri şurada. Evin arkasında.
3 olsalar.
Keşke ilk başta ben.
Ben direkt koydu. Sen kendin oyna ya. Kendin. Helal.
Oo, o da güzel.
Aa, Romeo'muş bu.
Evet. Romeo. Juliet de nerede?
Juliet'ini kaybetti.
Yani nasıl?
Hadi alana gidelim. Hayır. Alan geliyor. Bin bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Toros'a bin gel hemen. Toros'a bin gel.
Kanka bir tane body vurdum. Bekle.
Bunlar hayatta alana sokmaz bizi. Hayır. Aa,
Ne ister?
kimse yok. İstediğiniz gibi.
Okay. Okay.
Miraç.
Buraya. Ah. Shelter Prison. Buralar adam inmiştir. Hadi gidelim.
Bence biliyorsan daha iyi. Ben de benzin var iki tane.
Önce shelter'a gitsem.
Hiç fark etmiyor. Arkamızda bot var.
Kanka o botsa ben sıkayım ya.
Dön botu vuralım. İki tane var orada.
Ben abi ben.
Bir tane bot birini ben vur. Ha deneyim ben.
Ben tamam.
Vurma vurma.
Tamam, birini ben vurdum, sen diğerini vur.
Ha. Ha tamam. Epey
Bin abi iki numara.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Şurada çok açık sıkart ya.
Araba geliyor.
Bir sonra mı sıktın?
Galiba
Yuh. Biri beni tutsun. Gel gel. Akif bana gel. Akif bana gel. Akif bana gel. İki baygın var. Hala oynama. Ulan kask bir. Direkt düşürdü ya la beni.
Bende de yelek bir.
Ben ne?
Motor buggy miymiş lan o?
Ana tava attım adamın tavasını. Adamın tavasını.
Birini bayıldı.
Tamam o da gitti. Bunu sen al.
Bunlar kaç kişiydi?
Ne? Ben iki gördüm.
Bir kişi var ben daha galiba.
İlk gelen iki kişi geldi ama sonra bak bir motor daha geldi.
Birini ben baydım. Var üç varmış. Üç. Ya nasıl bitiriyorum ya? Ben iki görmüştüm.
Abi kask amına şimdi küfür edeceğim ha. 3 numara bir yandan tutsana beni.
Tamam.
Abi kask yok, direkt bir tane mermi yiyoruz, direkt düşüyoruz ya.
Bitti mi acaba?
Yok yok.
Bak şuradan biri geliyor bak şu tepeden.
Ya o adam bayacaktım da ben de mermi.
Bende kit bile kalmadı. Sağda biri var sağda, ağaçların orada, bot olabilir.
Geberdi.
Tamam bitti galiba.
Eline sağlık.
Marked a location.
Ya ben adamı iki sanmıştım.
Ama ben sana dedim burada bak, bir tane motor geldi.
Geberdi o.
Dinlemiyorsunuz ki. Abi kask şart ya.
Bak geldi o gidiyor.
Marked an enemy's death crate.
Gidiyor.
Lan? Heh. Kit yok mu bunlarda?
Ay ben sen gidecek ben çıkmaz varsa.
Aga kit var mı sizde?
Gitmiyor. Gel ben vereyim sana kit, gel gel. Al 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 al.
3 numara mısın?
Yok.
Lan bu ne ya? 4 x'lere bak. Bakalım yetişecek mi?
Yetişir ya. Yetişir zaten.
Eyvallah dostum. Hadi gidelim. Bunlar onlar mıydı acaba ya? 3 lazım mı size?
Lazer var mı şurada?
Lazer var bende, gel. Arabanın altına attım.
Al.
Yine beyler.
2 numara. Abicim hadi gidelim. Dur ben şuradan bir enerji falan içeyim. Arabayı siz biraz götürün. Ben bir enerji falan içeyim, sonra alırım arabayı.
Dağda adam.
Bin.
Karnın ismi o adamın ismi Kerim miydi Karim miydi?
Bak bu rampada duracağım. Haberiniz olsun.
Okay.
Drop boş. Kimse yok, görükmüyor. Let's go. Almışlar.
Ne ara gidip almışlar ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım, ben aldım. <laughs>
Diyeceksin herhalde milletin götünde <laughs> araba değil pervane takılı.
<laughs> Yok bazen öyle oluyor ki adamın
Motoru var. Şimdi gideriz alalım sonra olduğumuz yere veririz.
çıkmak tekrar zor olur.
Gelsin alalım da öyle gidelim bari.
Kasmaya başladı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ha açıdan geliyor. Gördüm gördüm gördüm. Açıdan.
Gördüm.
Oy. Hacı Kar 98 atıyor. Biri beni tutsun. Burasını görmez. Burayı görmez. 3 numara görüyor bak, kar atıyor. 3 numara, 2 numara. Haberiniz olsun. 3 numara.
Dur geleceğim şimdi.
Abi hem canın yok hem hala deniyorsun. Sis atma, sis atma, sis atma, atma, atma. Abi atmayın, atmayın.
No.
Görme şansı yok. Eyvallah.
Okay.
Arka geldi.
En sinir olduğum şey.
Bunlar bitti.
Watch out.
Hadi bir keskin nişancı vardı ya. MK olmaz.
Bende var da al. Oo.
Watch out.
Adamlar gelmiş mi? Dur biraz geri çekileyim. Ben bu arada bir kit döneyim.
Kalmış zaten kanka. İkisini aldım ben. Bir kişi kaldı.
Tamam, kit dönmem lazım.
Canlı bas. Zaten bunu alırsan oyunu kazanırız. Bir kişi kalmış. Alırsın bence çok.
Ya görürsem alırım da göremezsem sıkıntı.
Kanka senden haber. Bence sağdan asılsan iyi olur. Asıl şuradan. İyi. Ya önünde ya solunda. Solunda da ya da.
10 saniye var alana. Neden bir şeyle. Belki de alanı koşturuyor.
Bende kar var.
Düz baksana.
Burada.
Karın ne yapıyor? Bu alana koşturuyordu belki.
Haydi. Şimdi sıçtık.
Bak, gördün mü pencerede?
Görmüyorum.
Hangar gibi olan ev var ya, onun penceresinden bakıyor camdan.
Gördüm.
Alırsın belki ya. Öldün ki sen, alan fazla vuruyor.
Sıkıntı yok.
Tilki siksin seni. Amcık. Bağırıp durma orada.
Amına koyayım ya. Adam alana gitmiş.
Alanı öldü. Adam alamadı seni.
Olsun.
Türk işler siksin seni.
Adam vuramadı.
Pezevenk doğurdu. Pezevenk doğurdu. Orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu.